Vahşice katledildi. Bir ailenin yüreği yandı. Vahşi bir saldırının kurbanı olduğu değerlendirilen Ferdi Özdemir bugün son yolculuğuna uğurlandı. Türkiye'nin gündemini sarsan cinayet Keçiborlu'da yaşandı. Keçiborlu'nun Aydoğmuş köyündeki dağlık alanda bir aracın yandığını gören vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen ekipler yanan aracın yakınında başı kesilmiş halde bir erkek cesedi buldu. Yapılan çalışma sonucu cesedin otuz dokuz yaşındaki çoban Ferdi Özdemir'e ait olduğu belirlendi. Talihsiz çobanın cesedi otopsi yapılmak üzere morga kaldırıldı. Otopsinin ardından vahşice katledildiği değerlendirilen Özdemir, bugün Aydoğmuş köyünde kılınan cenaze namazı sonrasında köy mezarında toprağa verildi. Öte yandan cinayetin aydınlatılması ve Özdemir'in kesik başının bulunması için Isparta İl Jandarma Komutanlığı ile Keçiborlu İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı tüm ekipler bölge genelinde geniş çaplı bir araştırma başlattı.